Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta iki bin yirmi mob oylamasının moblarını size göstereceğim. Evet arkadaşlar. üç gündür video atmıyorum biliyorum filan fişman, birkaç sıkıntı aksaklık çıktı, neyse bunları konuşmaya gerek yok. Arkadaşlar bildiğiniz gibi üç tane yeni mob e, oylaması için üç tane yeni mob belirlendi. Sniffer, Haylaz ve Tüf Golem. Şimdi arkadaşlar sırayla hepsini göstereceğim size. Bir dakika, Sniffer'ın yumurtayı da alayım. Arkadaşlar bu arada bu yani sıfat aynısı gibi değil yani. Konsept. Konsept bir. Ee, nasıl anlatsam? Konsept bir mod. Evet. Daha iyi olacak yani geldiklerinde. Ama e, çoğunlukla böyle yani. Tipler vesaire işlevleri bu şekilde olacak. İlk başta Sniffer İlk başta Sniffer göstereceğim arkadaşlar. Sniffer'ın olayı gayet basit ama çok iyi. Benim oyun buna yani. Böyle bir yumurtadan çıkacak Sniffer. Ama ben bunun yumurtadan çıkmasını beklemeyeceğim. Direkt yumurta şey yapacağım buradan. Heh. Bu büyük hali. Küçük halini çıkartabilirsek. Yok, küçük halini çıkartamadık. Arkadaşlar bu evcilleşir mi, evcilleşebilir mi, evcilleşmez mi orası bilmiyoruz daha, söylemedim hocam. Şimdi arkadaşlar bunların olayı gayet basit. Şimdi bunlar aha böyle burnunu böyle sokuyorlar kumun altına. Minecraft'ta hani siz diyorsunuz ya tohumlar, tohumlar var Minecraft'ta. Heh. Bu tohumlar dışında yeni tohumlar çıkartıyor. Aynen. Tabi bu konsept bir mod olduğu için o tohumları bilmediğim için gösteremiyoruz. O yüzden bunlar şimdi dandik dandik tohumlar çıkartıyor. Ama örnek olarak şöyle bir şey koymuşlar diye biliyorum ben. Aynen. Bunlar şimdi Sniffer Seed diye geçiyor da böyle bir şey değil arkadaşlar. Böyle bir şey çıkarmayacaklar. Değişik yeni tohumlar eklenecek oyuna. Ha, onları çıkartacak. Onların tohumunu sadece Sniffer bulabilecek. Biz bulamıyoruz. Ha, bu arada Sniffer antik bir canlı. Yani geçmişte nasıl diyeyim, e, Minecraft tarihinde a, e, nasıl anlatsam size, eskiden dinozor gibi düşünün. Eskiden yaşıyormuş, soyunun tükenildiğine inanılıyormuş. Şimdi tekrar ortaya çıkmış gibi bir şey arkadaşlar. O yüzden yani bu mob seçilirse Minecraft tarihiyle ilgili güncelleme gelme ihtimali var bence. Bu mob böyle yani, tip falan açısından böyle. Yumurtadaki çıkmış mı bilmiyorum yani, ne kadar zamanda çıktığını da bilmiyorum. Ama burada yok, bunlar benim attıklarım.
Böyle yeni bitkiler falan da gelir hem oyuna. Bence güzel bir mob olur. Ama zaten ben tüf golemle Sniffer arasında kaldım. Haylaz bir boka yaramaz. Bence. Şimdi arkadaşlar tüf golem. Tüf golem en mükü yani. Sniffer'dan sonra en mükü zaten. Haylaz dediğim gibi bir işe yaramaz. Tüf golem böyle. Tekstür tam aynı değil de bu şekilde. Ee, şöyle yapabileceğimiz e, ım, söyleniyor. Herhangi bir yün, tüf blok. Burada yumurtayla spawnlıyor da normalde şöyle yapılıyor diye biliyoruz. Normal bir e, tüf blok, yün, herhangi bir yün ve böyle yapıldığını şey yapıyoruz. Yaklaştı ama bunun spawnını falan ayarlayamamışlar, o ayrı mesele. Şimdi bunun olayı ne? Şimdi arkadaşlar buna buna kendimiz bir tem veriyoruz. Bu modda nasıl ayarlamışlar? Hah, dur diyoruz. Komut verdim. Bal kabağı atayım. Alabiliyor muyum? Kayıt. Hah, kayıt devam ediyor da. Yok oğlum, bunu ayarlayamamışım ben ya. Al eline item al. Tüfleme evcilleşin. Yok oğlum, ayarlayamıyoruz bunu. Arkadaşlar bu normalde şöyle. Bunun tekstürü biraz daha iyi. Şu an videosunu koymuştur zaten ekrana. <coughs> Bunun olayı şu. Mesela sağda solda şöyle itemler görüyor ya. Geliyor bu itemleri bu alıyor. Çar önünde şu çarşaf var ya. Onu böyle kollarını uzatıp açıyor. Çarşafın üstüne koyuyor. Sergi, heykellik yapıyor yani. Güzel bir dekor oluyor. Videosunu koymuştum şu an ekrana zaten. Ki o, o da zaten güzel bir olay yani. Ekstra bir dekor şey oluyor. Modsuz yani. Gayet güzel olur bence. Ama yani Sniffer bir tık daha samimi geldi yani bana. Sırada Haylaz var ki en gereksiz mob olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Arkadaşlar bu Haylaz yani yüzünü bile göstermeme izin vermeyen şahsiyet. Ama ben senin yüzünü göstermesini bilirim. Bekle bir saniye. Hı hı. Ha, hı, hı. Kısa mesafe T P'lenen birinden ne bekliyorsun ki? Slash set block stone. Buraya çağıralım şu Haylaz. <coughs> Resmen fake atıyor bana. Hadi şimdi T P. Allah belanı versin.
<coughs> Suyun ortasında T P'lenemiyordu. Yükseklik pek etki etmiyor. Ay, ay, sinir etti var ya. Arkadaşlar kısaca bu tipini gösteremesem de şu an yani görüyorsunuz kaçıyor gevşek. Heh, tipi bu. Kaçtı. Senin ben. Ha işte böyle bir tipi var arkadaşlar. Tipi bu şekilde. Tipini gösterebilir miyim? Hı. Aynen arkadaşlar. Şu an görünmez ya T P'lemez. Ama hızı yine de var. Bir dur lan it. Bak arkadaşlar tipi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu böyle madenlerde sağa sola teleport olacak. Bu şekilde gizlenecek. Siz onu üç kere bulursanız şu şekilde şayet. Lan bir dur. Dur da bulayım seni. Şöyle bulursanız üç kere ama. O zaman size rastgele bir item verecek. İyi bir item verir, kötü item verir, orasını bilmem. Videosunda büyülü demir kazma veriyordu. Ha, ikinciyi buldum. Hadi git saklan bakayım, üçüncüyü de bulayım seni. Dokuz kız. Ben de oy vereceğim ve benim oyum Sniffer'a. Ya, şimdi şey yapmayalım. Çok kişi haylaz da diyebilir de Sniffer daha mantıklı bir seçim. Nereye gitti lan bu gevşek? Ha orada. Ben bir dur da bulayım seni. Bak şimdi oturdu. Buldu ya. Şimdi ben ona hediyemi istiyorum ondan. Tahta kazma verdi gevşek. Gitti tahta kazma verdi lan. Hay Allah belanı versin. Bundan bir bok olmaz var ya. Ama dediğim gibi yani bunlar konsept haller yani. Tıpatıp böyle olacaklar değil. Yani ama şu, şu yani tüf golem seçilirse eğer, baksana şuna. Yani bu tüf golem değil şu. Şöyle. Bir de bunun yanında bakır golem seçilecekti ya. Arkadaşlar ben yani bu üç mob'tan net bir şekilde Sniffer'ın ma- daha mantıklı olabileceğini söylüyorum. Sonuçta yani antik bir canlı oğlum yani. Sniffer'a verin oyunuzu. <coughs> Ama yani siz bilirsiniz. Ama bence Sniffer seçilir zaten. Baktım orada bir anket vardı zaten. Ankette Sniffer önde gidiyor. Ee, neyse arkadaşlar. Şu demircinin evinde lootladıktan sonra full obsidian çıkmış lan. Bu. Vay trollcü yayıncılar. Güya burada sandık varmış. He. Neyse. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Daha fazla bu tarz videolar gelmesi için bu iğneyi şamarlamayı ve alttan video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.